Değerli izleyenler, 14 Ocak 2025 günlerdense Salı, nilrtv ekranlarında ana habere hoş geldiniz. Ben Berivan Dağ. Evet, gün içerisindeki sıcak maddeleri, önemli gelişmeleri sizler için derledik, topladık ve ileriki saatlerde hepsini teker teker aktaracağız. Genel olarak baktığımızda Türkiye'nin siyaseti tıpkı Mersin'in siyaseti olduğu gibi yoğun ve sıcak. Bugün iki öncü partinin grup toplantıları gerçekleştirildi ve orada önemli konular konuşuldu. Teker teker aktaracağız. Evet, ana haberimizin ilk başlığından başlayacak olursak bugün Milliyetçi Halk Partisi'nin grup toplantısı gerçekleşti. Genel Başkan Devlet Bahçeli grup toplantısında gündeme dair önemli açıklamalarda bulundu. Özellikle Bahçeli, DEM Parti heyeti ile İmralı arasında yapılacak ikinci görüşmede PKK'nın örgütsel varlığının bittiğini, terörle bir sonuç alamadığını, bu kanlı sayfanın bedeller ödenerek kapatıldığını hiçbir şart ileri sürmeksizin açıklanmasını talep etmesi ise dikkat çekti.
DEM heyetinin yaptığı temas ve ziyaretler bizim nezdimizde müsbet seyir ve serencam halinde gerçekleşmiştir.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, partisinin grup toplantısında gündeme dair açıklamalarda bulundu.
Gayri askeri statüdeki adaların bir plan dahilinde silahlandırılması Türkiye'ye meydan okumaktır. Barış denizi olmasını dilediğimiz Ege'yi gerilim ve cepheleşme girdabına çekmektedir.
Bahçeli, DEM Parti heyetiyle İmralı arasında yapılacak ikinci görüşmede PKK'nın örgütsel varlığını bitirdiğini ve terörle bir sonuç alınamadığını, bu kanlı sayfanın bedeller ödenerek kapandığını, hiçbir şart ileri sürmeksizin açıklamalarını talep etti.
DEM heyeti ile İmralı arasında yapılacak ikinci görüşmenin hitamında PKK'nın örgütsel varlığının bittiğini, terörle bir sonuç alınamadığı, bu kanlı sayfanın birçok bedel ödenerek kapandığı hiçbir şart ileri sürmeksizin açıklanmalıdır. Kesin ve tavizsiz beklentimiz budur.
Türkiye'nin 12 adasız yaşamasının mümkün olmadığını belirten Bahçeli, Mavi Vatan'dan vazgeçilemeyeceğini vurguladı.
Gayri askeri statüdeki adaların bir plan dahilinde silahlandırılması Türkiye'ye meydan okumaktır. Barış denizi olmasını dilediğimiz Ege'yi gerilim ve cepheleşme girdabına çekmektedir. Ege Denizi'nde bulunan 7 farklı ada grubu içinde Anadolu coğrafyasına en yakını olan 12 ada başta olmak üzere Yunanistan'ın burnumuzun dibinde silah göstermesi yalnızca stratejik bir hata değil, tarihi, askeri ve siyasi sonuçları çok ağır olacak trajik bir yanlıştır.
Değerli izleyenler, Mersin Akdeniz Belediyesi eş başkanlarının tutuklanmasının ardından İçişleri Bakanlığı Akdeniz Kaymakamı Zeyid Şener'in belediye başkanı vekili olarak atandığını açıkladı. Eş başkanlarının tutuklanmasının ve kayyum atamasının ardından DEM Parti Mersin İl Örgütü Özgür Çocuk Parkı'nda bir basın açıklaması düzenledi. Açıklamada kayyum politikasını kınadıklarını belirterek bunun demokratik ve toplumcu yönetim anlayışını engelleme yönelik bir hamle olduğunu ifade ettiler.
Sizden çıksa çıksa demokrasinin ayağın altına alması çıkar. Sizden çıksa çıksa hukuksuzluk çıkar.
Haksız, hukuksuz bir şekilde Akdeniz Belediye'miz halkın iradesiyle kazanılan bu iradeye gasp edildi. Bu halkın iradesiyle, bu halkın oylarıyla seçilen belediye eş başkanlarımız, meclis üyelerimiz hukuksuz bir şekilde hiçbir gerekçe gösterilmeden uyduruk dosyalarla gözaltına alınarak bugün sabaha karşı tutuklandılar. Akdeniz kayyum atanması demokratik, toplumcu ve kadın özgürlükçü yerel yönetim anlayışımızın Türkiye halklarıyla buluşmasını engellemeye amaçlıdır. Akdeniz Belediye'mize kayyum atanması yalnızca birçok halkın dilin, kültürün ve inancın barışın içerisinde arada yaşadığı Akdeniz halkının iradesinin gasp değil, bu darbe aynı zamanda halkımızın barış umuduna vurulmak istenen bir darbedir.
Bu halk sizin yalanlarınıza inanmıyor. Bu halk sizin kumpaslarınıza inanmıyor. Bu halk sizin tekçi, gaspçı zihniyetinize inanmıyor ve bu anlayışınızı da tarihin çöplüğüne nasıl ki 2016'da gönderdiyse, nasıl ki 2019'da gönderdiyse tekrardan 2025'te de bu aklınızı mahkum edecek. Bunu bir kez daha buradan bilin.
Evet değerli izleyenler, basın açıklamasını izlediniz. Gerçekleşen basın açıklamasının akabinde vatandaşlar ve DEM Parti temsilcilerinin de yer aldığı grup Akdeniz Belediyesi'ne doğru yürüyüşe geçti. Polis barikat kurarak yürüyüşü engelledi ve gruba müdahale etti. Belediye binasına ulaşmak isteyen grup ile polis arasında gerginlik yaşandı. Mersin'de Akdeniz Belediyesi'nin kayyum atanması protesto edildi. Özgür Çocuk Parkı'nda bir araya gelen DEM Parti Mersin İl Örgütü ve parti vatandaşları eş genel başkanlarının ve belediye meclis üyelerinin tutuklanmasının ardından basın açıklaması yaptı.
3 gündür Akdeniz Belediye'mizin önünde irademizi gasp ettirmeyeceğiz diye direniyoruz. Buradan bir basın açıklaması yapıp gideceğimizi zannetmesinler.
Açıklamalarının ardından vatandaşlar ve DEM Parti temsilcilerinin de yer aldığı grup Akdeniz Belediyesi'ne doğru yürüyüşe geçti.
Protesto etme hakkımızı kullanmak üzere direnişe geçiyoruz arkadaşlar.
Polis barikat kurarak yürüyüşü engelledi ve gruba müdahale etti.
Kanuna aykırı bir talimat almış.
Hayır, biz kanunları uyguluyoruz.
Kayyumdan talimat almış.
Hiçbir talimat almadık.
O nedenle biz kayyumun talimatını kabul etmiyoruz ve Akdeniz Belediyesi'ne yürüyeceğiz arkadaşlar.
Beyler yapmayın ya, yazıktır kardeşim, yapmayın ya.
Belediye binasına ulaşmak isteyen grup ile polis arasında gerginlik yaşandı.
Belediyemizin gasp edilmesine izin vermeyeceğiz. O belediye bizim. O belediye bizim ve yürüyeceğiz.
Yapmayın arkadaşlar, lütfen ya. Lütfen.
Polis ile DEM Partili milletvekilleri Perihan Koca ve Ali Bozan arasında tartışma çıktı.
Var. Kanunları da çok iyi biliyor. 2009-11'de bak şu anda simalar içinde avukat arkadaşlarımız da var. Kesinlikle izin alınması gerekiyor.
Akşam saatlerinde de devam eden protestolar sırasında yaşanan arbedede 5 kişi gözaltına alındı. Değerli izleyenler, yaklaşık bir haftadır süren Akdeniz Belediyesi'ndeki eş başkanların tutuklanması ve hemen ardından kayyum atanması durumuna Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer'den açıklama tabii ki de gecikmedi. Seçer, gerçekleşen Mersin Büyükşehir Meclisi'nde kayyum hakkında açıklamalarda bulundu.
Değerli arkadaşlar, geçtiğimiz Cuma günü Akdeniz ilçemizin eş belediye başkanları, meclis üyeleri gözaltına alındılar ve daha sonra çıkartıldıkları mahkemelerde Mersin Büyükşehir Meclisi'nden bir meclis üyesi arkadaşımız ve Hoşyar Başkan, Hoşyar Sarıyıldız Başkanımız tutuklanarak cezaevine gönderildi ve Hoşyar Başkan'ın yerine de kayyum atandı. Bizim için ilk başımıza gelen bir hadisede Türkiye'de özellikle bu yıl 9. kayyum olayıyla karşı karşıya kaldık. Geçtiğimiz yıllar Türkiye'de farklı bir atmosfer vardı. Bunu iki ayrı konuda ele almak istiyorum. Netice itibariyle geçtiğimiz dönemlerin konjonktüründen çok farklı bir konjonktür. Evvela şunu söylemek isterim. Hangi partiden olursa olsun, konu ne olursa olsun, biliyorsunuz İçişleri Bakanlığı'yla, yani onların verdiği kararla artık kayyum atanabiliyor. 2016'dan önce bu böyle değildi. Bir mahkeme kararına ihtiyaç duyuluyordu. Ancak daha sonra Cumhurbaşkanlığı kararıyla İçişleri Bakanlığı da kayyum atayabiliyor. İşte ilçelerde valinin yetkisiyle, büyükşehirde İçişleri Bakanlığı yetkisiyle kayyum atanabiliyor. 1 Ekim'den sonra Türkiye farklı bir atmosfere doğru gitmeye başladı. Biz de bundan umutlandık açıkçası. Ve Türkiye'de belki de bu konuya bu şekilde müdahale edecek en son bir siyasi lider Sayın Devlet Bahçeli bir açıklama yaptı. 1 Ekim Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış günü aslında bunun bir miladıydı. Bir anda barış, süreç, işte terörsüz Türkiye, henüz daha adını da koyamadılar. Ben çoğaltıyorum bunları. Böyle bir sürece girdik. Hepimiz neticede bu ülkede gerçekten huzurlu bir ortamda yaşamak istiyorsak, ülkemizin enerjisini, milletimizin moral motivasyonunun bozulmamasını istiyorsak Hepimizin bir kere uzun süredir yaşanan, 1980'li yıllardan beri yaşanan, bunun da bir türlü adı konmadı. Kürt sorunu, Kürt meselesi, Güneydoğu sorunu ya da terör sorunu. Bu sorunların bir an önce bitmesini istiyorduk ve verdiğimiz demeçlerde bunun siyaset üstü düşünülmesi gerektiğini ama bunu siyaset kurumunun çözmesi gerektiğini de söylüyorduk. Ve görüşmeler başladı. Gitmeler, gelmeler. Allah muhafaza bizim görüşmemiz durumunda ortalığın birbirine katılacağı fotoğraf sahnelerini görür olduk. Yani o fotoğraf karelerinde biz olsaydık bizim için neler denmez. Ama varsın tabii ki öyle olsun. Türkiye'nin barışı için, Türkiye'nin huzuru için, kardeşliği için böyle olsun. Ben sadece bu çerçevede bunu çiziyorum. İşin içinde ne var? Bilmiyoruz. Kimin ne gündemi var bunu bilmiyoruz. Birinin bir siyasi ikbal beklentisi, bir anayasa değişikliği çalışması, bir başkasının bir talebi. Bunu ana muhalefet partisi bilmiyor. Bilse ben bileceğim. Partim bilse ben bileceğim. Ama kim ne biliyorsa biliyor. Uzun süredir görüşmeler oluyor. Bir taraftan böyle süreç işlerken, tekrar söylüyorum, altını çiziyorum. Barış mı? Evet. Kardeşlik mi? Evet. Terörsüz bir Türkiye mi? Evet. Hiçbirimiz buna hayır demeyiz.
Efendim, Malatya'da boş bir arazide erkek cesedi bulundu. Sabah saatlerinde meydana gelen olayda şahsın ağız kısmında cerrahi maske bulunması kafalarda soru işaretleri bıraktı. İlk incelemelerin ardından olayın intihar olabileceği düşünülüyor. Malatya'nın Yeşilyurt ilçesinde boş arazide bir erkek cesedi bulundu. Olay sabah saatlerinde meydana geldi. Ağız kısmında cerrahi maske bulunan şahsın hayatını kaybettiği tespit edildi. Cesedin üzerinde kimlik bulunmadı. Olay yerinde yapılan incelemenin ardından ceset Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. İlk belirlemelere göre intihar olarak değerlendiriliyor ve soruşturma başlatıldı. Değerli izleyenler, Mersin'de jandarma ekipleri tarafından bölücü terör örgütü PKK'ya yönelik düzenlenen operasyonda yaklaşık 4 şüpheli tutuklandı. Alınan bilgiye göre İl Jandarma Komutanlığı ekipleri terör örgütü PKK'nın faaliyetlerinin deşifre edilmesi ve engellemesine yönelik çalışmalar yaptı.
Mersin'de jandarma ekipleri tarafından bölücü terör örgütü PKK, KCK'ya yönelik düzenlenen operasyonda yakalanan 4 şüpheli tutuklandı.
Alınan bilgiye göre İl Jandarma Komutanlığı ekipleri terör örgütü PKK, KCK'nın faaliyetlerinin deşifre edilmesi ve engellenmesine yönelik çalışma yaptı. Ekiplerin çalışmasında örgütün propagandasını yapan 4 şüpheli tespit edildi. Bunun üzerine jandarma Mersin Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde Akdeniz ve Silifke ilçelerinde 4 adrese eş zamanlı operasyon düzenledi. Operasyonda 4 şüphelinin yakalanarak gözaltına alındı. Adreslerine yapılan aramalarda ise çok sayıda materyal ve doküman ele geçirildi. Jandarmada ifadeleri alınıp adliyeye sevk edilen 4 şüpheli çıkardıkları mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Değerli izleyenler, Mersin Asayişi'nden devam ediyoruz. Mersin'de durdurulan bir araçta 40 kaçak tabanca ele geçirildi. İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri silahlı ticaret yapan şüphelilere yönelik operasyon düzenledi. Yapılan aramada araçta gizlenmiş 40 tabanca ve şarjör bulundu. Gözaltına alınan iki şüpheli adliyeye sevk edilerek tutuklandı. Mersin'de durdurulan bir araçta 40 kaçak tabanca ele geçirildi. İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri silah ticareti yapan şüphelilere yönelik operasyon düzenledi. Yapılan aramada araçla gizlenmiş 40 tabanca ve şarjör bulundu. Gözaltına alınan iki şüpheli adliyeye sevk edilerek tutuklandı. Efendim, yan ilimizden devam ediyoruz. Adana'da yanık yağların içine kimyasal maddeler ekleyerek üretilen 182 bin litre sahte akaryakıt ele geçirildi. Emniyet ekipleri sahte akaryakıt üretildiğini belirleyerek depoya baskın yaptı. Depoda piyasa değeri 7 milyon TL olan sahte akaryakıt bulundu. Adana'da yanık yağların içine kimyasal maddeler ekleyerek üretilen 182 bin litre sahte akaryakıt ele geçirildi. Emniyet ekipleri sahte akaryakıt üretildiğini belirterek Sarıçam ilçesindeki depoya baskın yaptı.
Depoda piyasa değeri 7 milyon TL olan sahte akaryakıt bulundu. Gözaltına alınan şüpheli suçlamaları reddederek yol malzemesi üretiyordum savunması yaptı. Şüpheli emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Efendim, eğitim çalışanları maaşlarına yapılan düşük zamlara ve yaşadıkları ekonomik sıkıntılara tepki göstermek için işi bıraktı. Mut Eğitim Gücü Sen İlçe Başkanı Cihat Hüseyin Öztürk yaptığı basın açıklamasında emeğin onuru ve insanca yaşam hakkı için mücadele ettiklerini söyledi.
Eğitim çalışanları maaşlarına yapılan düşük zamlara ve yaşadıkları ekonomik sıkıntılara tepki göstermek için iş bıraktı. MUT Eğitim Gücü Sen İlçe Başkanı Cihat Hüseyin Öztürk yaptığı basın açıklamasında emeğin onuru ve insanca yaşam hakkı için mücadele ettiklerini söyledi.
Kıymetli eğitim emekçileri ve basınımızın değerli temsilcileri. Bugün burada yalnızca maaşlarımız için değil, emeğimizin onuru, alın terimizin karşılığı ve insanca bir yaşam hakkımız için toplandık. Bizler susarak kaybetmeye, sessiz kalarak görmezden gelinmeye daha fazla tahammül edemeyiz. Bu meydan yalnızca bir çığlığın değil, bir hak arayışının sembolüdür. Bugün Türkiye'nin dört bir yanında eğitim çalışanları ve kamu emekçileri haksızlıklar karşısında iş bıraktı. Çünkü artık bıçak kemiğe dayandı. Raflarda artan fiyatlar, evleri ısıtamayan faturalar, memurlar için hayalden öteye geçemeyen bir yaşam standardı. Tüm bunların karşısında bizler yalnızca geçim derdine düşürülmüş bir kesim değil, toplumun vicdanıyız.
Öztürk, TÜİK ve ENAG tarafından açıklanan enflasyon rakamlarının alım gücünü yansıtmadığını vurguladı.
Rakamlar ne diyor? ENAG'a göre yıllık enflasyon %43, %83.40, TÜİK'in kendi açıkladığı rakam bile %44.38. Devletin vergi ve harçlar için yeniden değerleme oranı %43.93 olarak belirlenmişken, sözde zam adı altında belirlenen enflasyon farkı ise %11.54 ile bu oranın çok uzağındadır. Kira artışları %58.51, büyük şehirlerde ise kiralar 30-35 bin lira bandına ulaşmış durumda.
Yoksulluk sınırı ise 68.000 TL'ye yükselmiş durumda.
Yeni göreve başlayan bir eğitim çalışanı maaşının yoksulluk sınırının yarısına bile ulaşamadığını belirtti.
Bugün yeni göreve başlayan bir eğitim çalışanı yoksulluk sınırının yarısından biraz fazla maaş alıyor. %11.54'lük bu sözde enflasyon farkı ile verilen zam zaten geçmişte zorlanan kamu emekçilerinin alım gücünü arttırmamış, aksine daha da düşmesine neden olmuştur. Bu fark ne raflardaki fiyat artışlarını ne de kira ve faturalardaki yükselişi karşılamaktadır. Açıkça görülüyor ki bu fark eğitim çalışanlarını açlık ve yoksulluk sınırına daha da yakınlaştırmaktan başka bir şey değildir. Artık öğretmenler, eğitim çalışanları iş yerlerinde yemek bile yiyememekte, günlük temel gıda ihtiyaçlarını karşılamakta zorlanmaktadır. Market raflarında en temel ihtiyaç ürünleri dahi lüks haline gelmiştir.
Artan kira ve temel gıda fiyatlarına dikkat çeken Öztürk, kamu çalışanlarının ek iş yapmak zorunda kaldığını ifade etti.
Ayrıca düşük maaşlar nedeniyle eğitim çalışanları ek iş yapmak zorunda kalmakta, sabah saatlerinden geceye kadar çalışarak aile bütçelerini dengelemeye çalışmaktadır. Bu koşullarda sözde enflasyon farkı ile verilen %11.54'lük zam yetersizliğin ve duyarsızlığın göstergesidir.
Vergi adaletsizliğine de değinerek vergi diliminin %15'te sabitlenmesini talep etti.
Bu adaletsizliklerin giderilmesi için önerimiz vergi diliminin %15'te sabitlenmesi ve daha adil bir vergi sisteminin hayata geçirilmesidir.
Efendim, Tarsus ilçemize gidiyoruz. Tarsus'ta yağmur suyu hattı çalışmaları sürüyor. MESKİ Genel Müdürlüğü Tarsus Altaylar Mahallesi'nde yağmur suyu hattı çalışmalarına devam ediyor. Nüfus artışı ve yoğun yağışlar nedeniyle başlatılan çalışma 713 metre uzunluğunda bir hattı kapsıyor. Hattın tamamlanmasıyla su baskını ve taşkın sorunlarının önüne geçilmesi planlanıyor.
MESKİ Genel Müdürlüğü, Tarsus Altaylar Mahallesi'nde yağmur suyu hattı çalışmalarına devam ediyor. Nüfus artışı ve yoğun yağışlar nedeniyle başlatılan çalışma 713 metre uzunluğunda bir hattı kapsıyor. Hattın tamamlanmasıyla su baskını ve taşkın sorunlarının önüne geçilecek.
MESKİ, ani ve şiddetli yağışların risklerini azaltmak için altyapı yatırımlarını sürdürüyor.
Merhaba, ben Altaylar Mahallesi Muhtarı Yeliz Bozkurt. Öncelikle Altaylar Mahallesi yeni yerleşim bölgesinde yağmurlardan dolayı çok büyük sıkıntılar yaşadık. Mal kayıpları yaşandı, istinat duvarları çöktü. Her yağmur yağmasında mahalle sakinlerimle birlikte ben de elim yüreğimde burada sel olacak mı, sel olacak mı korkusunu yaşıyorduk. Çok şükür MESKİ proje yaptı. Bu projede çok güzel ilerliyor. Bu projede emeği geçen özellikle öncelikle Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer'e, MESKİ Genel Müdürlüğü ve ekibine mahallem adına, kendim adına çok teşekkür ediyorum.
Efendim, MESKİ'nin Tarsus'taki çalışmalarıyla ilgili olan haberimizle de ana haberin sonuna geldik. Bize ayrılan sürenin sonuna geldi fakat ekranlarınızın başından ayrılmayın. Özellikle spor severler siz de ayrılmayın. Çünkü bizden hemen sonra Süper Lig dosyası sizlerle beraber olacak. Bizim ise ayrılma süremiz geldi. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar, sağlıcakla kalın.